Herkese merhabalar. Yurdagül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sadece üç malzemeyle yapılan un kurabiyesi tarifi vermek istiyorum. Gerçekten yapımı oldukça basit. Siz de deneyebilirsiniz. O zaman yapılışına geçelim. bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri ve iki buçuk su bardağı unu karıştırma kabına alarak hamur kıvamına gelene kadar yoğuralım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizelim. Kurabiyelerin üzerine kürdanla şekil verelim. yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz pişince servis edelim. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay ve sadece üç malzeme ile yapılan bu un kurabiyesi tarifimi siz de deneyebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolarıma tıklayıp izleyebilirsiniz. Sonraki videolarımla sizlerle olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.